Geçtiğimiz yıl yirmi model yan çarpışma testine tabi tutuldu. Bunlardan yalnızca biri iyi bir skor alabildi. Modellerden ikisi çok kötü performans gösterirken diğerleri vasat sonuç aldı. Ford, Toyota, B M W, hatta Volvo. Peki bu çarpışma testi neden önemli? Güvenlik konusunda iyi olan pek çok modern otomobil neden bu testi geçemiyor? Bu tip kazalarda içinde bulunduğumuz otomobillerde güvende miyiz? İnceleyelim. Bu tip kaza testleri gönüllü bir kuruluş olan Amerikan Karayolu Güvenliği Enstitüsü tarafından yapılıyor. Enstitü her yıl yüzlerce test gerçekleştiriyor. Bir tır dorsesine farklı hızlarda, farklı açılarda çarptığımızda ne olur? Dorsedeki korumalıklar ne kadar güvenli? Eski bir model yeni bir modelle çarpışınca ne olur gibi pek çok ilginç testi de enstitü gerçekleştiriyor. Toplanan veriler ölümlerin azaltılması ve otomobillerin güvenliğinin geliştirilmesi amacıyla üreticilerle paylaşılıyor. Enstitü son yıllarda yan çarpışma testlerinde birçok modern otomobilin güvenlik konusunda başarısız olduğunu gözler önüne serdi. Trafikteki kazaların yüzde yirmisi yandan çarpmalarla gerçekleşirken yüzde yirmi üçü ölümle sonuçlanıyor. Özellikle son on beş yıldır S U V ve pick-up araçların yollardaki sayısı hızla artmakta. Tüketiciler S U V araçlara büyük bir talep gösteriyor. Son yıllarda dünyada satılan araçların yarısını S U V modeller oluşturuyor. Bu nedenle enstitü de yan çarpışma testine ayrı bir önem veriyor. Çünkü S U V ve pick-up araçlar sedan ve hatchback otomobillere göre yerden daha yüksek. Bu da bir S U V otomobil başka bir otomobile yandan çarptığında yolcuların vücudunun üst bölümünün olduğu bölgeye bütün darbeyi uyguladığı anlamına geliyor. Ayrıca ön ve arkaya göre otomobillerin yan tarafları darbeyle yolcular arasında en az metalin ve koruyucu parçaların olduğu kısımlar. Ön taraf hem yolcu kabininden uzakken hem de darbe sönümleyici ve koruyucu pek çok parça barındırıyor. Bu da bu tip kazalarda yolcuları büyük bir tehlike bekliyor demek. on beş yıl önce yapılan ilk testlerde elli kilometre saatlik hızla araca yandan çarpan bin beş yüz kilogramlık bariyer kullanılıyor. Bu bariyer yüksek S U V ve pick-up araçları temsil ediyor. Uzmanlar çarpışma sırasında sürücü ve arka yolcuyu temsil eden test mankenlerinin durumunu, aracın yan tarafının ne kadar deforme olduğunu ve özellikle darbe sırasında yolcuların kafasının ne kadar korunabildiğini analiz ediyor. Enstitü ilk defa iki bin üç yılında yandan çarpma testleri gerçekleştiriyor. Üreticilerin bu testler için henüz hazır olmadığını ve birçok modelin bu tip kazalar için çok tehlikeli olduğunu görüyoruz. Araçların çok fazla deforme olması sonucu bariyerlerin sürücü kabinin içine fazlaca girdiğini görüyoruz. Modellerin güvenlik kafesleri yeterince güçlü değil. Yan airbagler de otomobillerin büyük kısmı için henüz standart donanımlar değil. Yolcular büyük risk altında.
Enstitü bu tip kazalarda yan airbaglerin önemini göstermek için iki bin sekiz yılında bir test gerçekleştiriyor. Testte Ford'un minivan modeli Ford Freestar kullanılıyor. İlk araçta yan hava yastıkları yok. Durum oldukça kötü. Sürücünün kafası darbenin etkisiyle anında dağılan camların içine giriyor. Boyun ve kafanın ölümcül darbe alma ihtimali oldukça yüksek. İkinci testte yan airbag'lere sahip Freestar test ediliyor. Darbenin etkisi yine çok büyük olsa da koruyucu bir katman oluşturan yan airbag kafa yaralanmasını engelliyor. Boyun için hala risk alsa da araç kabul edilebilir bir sonuç almayı başarıyor. Burada yan airbaglerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bu yan airbaglerin Ford'a maliyeti üç yüz on dolar. Yani üç yüz on dolarlık ekstra bir ödeme ile bu tip kazalarda hayatınızı kaybetme ihtimalini yüzde yetmiş azaltıyorsunuz. Daha sonra Mercedes, Volvo, B M W, Kia'nın modelleri teste sokuluyor. Enstitü pahalı lüks otomobillerin yandan çarpmalarda daha güvenli olmadığını, ucuz otomobillerin lüks otomobillere göre daha fazla güvenli olabileceğini açıklıyor. Örneğin testteki en ucuz model Kia Amanti testten en iyi skoru alıyor. Güçlü B sütunu fazla deforme olmazken yan airbagler iyi bir iş çıkarıyor. Amanti'de ayrıca koltuk ve kapı arasında da bir torso airbag yer alıyor. Bu airbag darbenin etkisini sönümlerken sürücünün bel bölgesi için de önemli bir koruma sağlıyor. En şaşırtıcı sonuçlardan biri ise Amanti'den çok daha pahalı ve lüks olan B M W beş serisinde yaşanıyor. Aslında B M W beş serisi bin dokuz yüz doksan yedi yılında yan airbagleri standart olarak sunan ilk seri olmuştu. Ancak yapılan testlerde torso airbagler yeterince koruma sağlayamıyor. Darbe etkisiyle göğüste ve iç organlarda yaralanma yaşanma ihtimali oldukça yüksek. Volvo S seksen ise güçlü B sütunu ve iyi airbagleri ile testten iyi skor almayı başarıyor. altmış yıldır güvenlik konusunda otomobil dünyasını değiştiren Volvo, bu tip kazaları en ciddiye alan üreticilerden. İsveçli üretici, koltuk ile kapı arasında açılan airbag'i ilk kullanan üretici oldu. Bu airbag darbenin etkisini sönümleyebiliyor. Ayrıca Volvo'nun bin dokuz yüz doksanlarda yaptığı en önemli yeniliklerden biri, çarpışma sırasında ortadaki konsol çökerek sürücü koltuğunun yana doğru kaymasına izin veriyor. Bu da darbenin etkisini azaltırken sürücüyü yaşam bölgesine doğru hareket ettiriyor. Son on beş yıldır S U V araçlar giderek büyüdü ve ağırlaştı. Bu nedenle de enstitü test şartlarını ağırlaştırdı. Bariyerin ağırlığı bin beş yüz kilogramdan bin dokuz yüz kilograma çıkarken hız ise elli kilometre saatten altmış kilometre saate yükseltildi. Enstitü testlerin daha gerçekçi olması için bariyer yerine S U V kullanınca aslında bariyerin S U V araçları doğru temsil etmediğini fark ediyor. Bariyer test aracına çarptığında aracın ilk hamlesi dışarı doğru olurken, test için S U V bir araç kullanıldığında çarpmaya maruz kalan aracın ilk hamlesi çarpan araca doğru yatmak oluyor.
Bu sonuçtan sonra bariyerin şekli S U V'leri daha fazla temsil edecek şekilde yenileniyor. Enstitü geçtiğimiz yıl Volvo X C doksan, Audi Q üç, Hyundai Tucson, Honda H R V, Ford Escape gibi en çok satan yirmi S U V'yi test etti. Sadece bir model iyi skor alırken dokuzu kabul edilebilir, sekizi kısmen kabul edilebilir, ikisi ise kötü skor aldı. Testten en kötü sonucu alan araç Honda H R V oldu. Mazda C X beş ise testten en iyi skoru alan model oldu. Çarpışmadan sonra Honda H R V'ye baktığımızda yandan çarpmalarda çok önemli olan B sütununun fazlaca deforme olup içeriye göçtüğünü görüyoruz. Bariyer neredeyse sürücü koltuğunun yarısı kadar içeriye giriyor. Mazda C X beşin B sütununa baktığımızda ise çok az deforme olarak aracın yapı bütünlüğünü çok iyi seviyede koruduğunu görüyoruz. Bu görüntüde de Honda ile Mazda'nın çarpma anını karşılaştırmasını görüyoruz. H R V'de bariyer fazlaca aracın içine girerken Mazda C X beşte güçlü B sütunu bariyerin aracın içine girmesini engelliyor. Enstitü on beş yıl öncesine göre üreticilerin bu testlerde daha iyi performans gösterdiğini ancak hala yapılması gereken geliştirmeler olduğunu açıklıyor. Diğer çarpışma testlerinden yüksek skorlar alan pek çok model yan çarpışma testinden iyi skor alamıyor. on beş modelin girdiği testten yalnızca bir model testi başarılı bir şekilde geçebiliyor. Bu testlerden kötü skor almak üreticiler üzerinde araçların güvenliğini arttırma konusunda ciddi baskı oluşturuyor. Mercedes geçtiğimiz yıl yan çarpışmada ekstra koruma sağlayacak yeni bir geliştirmeyle karşımıza çıktı. Mercedes S-Class'ta bulunan sensörler yandan hızla gelen bir aracı algıladığında pnömatik süspansiyonlar anında aracı yükseltiyor. Bu da darbenin doğrudan kapılara değil şasiye yakın bir yere etki etmesini sağlıyor. Ayrıca bazı geliştiriciler kaza öncesinde yan aracın yanından açılan airbagler de geliştirdiler. İlerleyen yıllarda üreticiler araçları yandan çarpmalarda çok daha güvenli hale getirecektir.